Hepimiz o anı yaşarız, aynaya bakarız ve zamanın izlerini görmeye başlarız. Stres, şehir hayatının yoruculuğu, hatta güneşin zararlı ışınları. Vücudumuz sürekli bir yıpranma sürecinde. Ama ya size deseydim ki gençliğin sırrı pahalı kremlerde veya karmaşık prosedürlerde değil, sadece tabağınızda gizli? Evet, yanlış duymadınız. Yediklerimiz hücrelerimizin yapı taşını oluşturur. Doğru besinler cildimizdeki kırışıklıklarla savaşan, enerjimizi artıran ve bizi içeriden gençleştiren süper kahramanlardır. Bugün sizi yıllar öncesine döndürecek, cildinize parlaklık katacak ve ruhunuzu canlandıracak bilim destekli besinlere yakından bakacağız. Gençleşme yolculuğumuz başlasın. Genç bir cildin temeli nedir? Tabii ki kolajen. Yaşlandıkça kolajen üretimimiz yavaşlar. Peki biz bu süreci nasıl hızlandırabiliriz? Cevap, C vitamini. Vücudumuz kolajeni kendi başına üretemez, bu yüzden dışarıdan destek almalıyız. Listemizin başında koyu yapraklı yeşillikler var, ıspanak ve kale gibi. Bunlar sadece C vitamini deposu değil, aynı zamanda lutein ve zeaksantin içerirler. Bunlar da cildi UV hasarından koruyan güçlü antioksidanlardır. İkinci olarak böğürtlenler ve çilekler. Bu minik mucizeler yüksek oranda antioksidan ve antosiyanin içerir. Antosiyaninler serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve kan dolaşımını iyileştirir. Unutmayın, ne kadar çok antioksidan alırsanız cildiniz o kadar esnek ve parlak olur. Salatalarınıza bir avuç çilek eklemek, gençlik iksirini içmek demektir. Bu besinler cilt bariyerinizi güçlendirir. Sırada, cildinizin nem bariyerini içeriden onaran, iltihabı azaltan besinler var. Sağlıklı yağlar. Genç bir cilt, dolgun ve nemli görünür. Bunun anahtarı omega-3 yağ asitleridir. Listede ilk sırayı avokado alıyor. Avokado, sağlıklı tekli doymamış yağlarla doludur ve aynı zamanda yüksek oranda E vitamini içerir. E vitamini, cildi oksidatif strese karşı korur ve cildin kendi kendini onarma sürecini destekler. Ayrıca kuru yemişler ve tohumlar, özellikle ceviz ve keten tohumu, güçlü omega-3 kaynaklarıdır. Bu yağlar hücre zarlarını güçlendirir, cildin kurumasını ve pul pul dökülmesini engeller. Son olarak sızma zeytinyağı. Zeytinyağındaki polifenoller yaşlanma karşıtı süper güçlerdir. Her gün bir kaşık kaliteli zeytinyağı tüketmek cildinize içeriden botoks etkisi yapabilir. Yağdan korkmayın, doğru yağlar sizi gençleştirir. Genç görünüm sadece dışarıdan görünenlerle ilgili değildir. İç sistemimizin ne kadar iyi çalıştığıyla da ilgilidir. Yaşlanma karşıtı son iki gizli silahımız sindirim sağlığı ve su.
Sindirim sistemi cildimizin ikinci beynidir. Bağırsak floramız sağlıklıysa cilt sorunları azalır ve besin emilimi artar. Bu yüzden yoğurt, kefir ve turşu gibi fermente gıdalar şarttır. Probiyotikler vücudun toksinleri atmasına yardımcı olur, bu da daha berrak ve genç bir cilt demektir. Ve elbette su. Basit ama en kritik bileşen. Hücrelerinizin dolgun, metabolizmanızın hızlı çalışması için bol su için. Susuz kalmış bir cilt, kırışıklıkların daha belirgin görünmesine neden olur. Özetle, yeşil yapraklar, C vitamini, sağlıklı yağlar ve bağırsak dostu gıdalar. Unutmayın, gençleşmek bir diyet değil, yaşam tarzıdır. Bu besinleri hayatınıza dahil edin ve sonuçları kendiniz görün. Yorumlarda en sevdiğiniz gençlik iksirini paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı ve genç kalın.